Kek yapımına başlayan laptop dünyanın ilk kek yapan bilgisayarı unvanını alarak iki bin yirmi dörde damgasını vuruyor. Üstelik bir değil iki fanda leziz kekler tasarlıyor. Oyun bilgisayarı değil sanki virüs makinesi gibi. Gördüğünüz gibi virüsler sadece işletim sisteminde bulunmuyor. İçi dışı virüs kaynıyor. Nefes almakta zorlanan laptoptan bir de oyun performansı bekleniyor. Oyunlarda drop ve takılmaların sebebi bu yüzden. Ne alaka diyebilirsiniz. Hatta demeye devam edebilir, bu videoyu atlayabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha devam ederseniz oyun oynayacak laptopunuz zaten kalmayacağı için çok da önemli değil. Bilgisayar klavyesinin klozet kapağından dört yüz kat daha kirli olabileceğini biliyor muydun? Bu da daha fazla bakteri ve hastalıklara davetiye anlamına gelir. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu yavaşlığa nasıl dayanıyorsunuz? Yapacağımız işlem çok basit. İlk önce bakım, termal macun yenileme, daha sonra hard diski S S D'ye çevirme ve RAM takviyesi. Şimdi bu bilgisayarı uçuralım. Bilgisayarınız eski diye çöpe atmayın. Aslında o yavaş değil, sadece biraz bakımsız. Yeni bilgisayarlarda olan S S D'yi eski bilgisayarınıza taktıktan sonra o da fişek gibi olacaktır. Üzerinde çakılı olan dört gigabayt RAM var. Tek slot olduğu için çok fazla yükseltilemez ama bu bilgisayar için yetecektir. Şimdi bilgisayarı uçurma vakti. S S D takviyesiyle resmen jete dönecek. Windows kurulumu ve programlardan sonra bilgisayar kendine geldi. Adeta yeni gibi oldu. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Dilara Hanım motorla kaza yapmış. Laptop uçmuş, sürüklenmiş. Kötü durumda olduğu için de bir kenara kaldırmışlar. Ekran ve menteşe yerleri kırılmış. Durumu nasıl diye yakından bakmak için ekranı kasadan ayırıyorum. Gerçekten kötü durumda. Sıkıntılı bir kazaya benziyor. Demirler bile yamuk yumuk olmuş. Zor da olsa düzeltmeyi başardım. Menteşe yerlerini de tamir ettikten sonra I P S bin seksen p yeni ekranı yerine yerleştiriyorum. Yeni gibi oldu. Farkı anlayan var mı? Termal macun ve bakımlarını yaptıktan sonra dış kasasının da her yerini temizliyorum. Eskisinden çok daha güzel olduğu kesin. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını.
Ama oha ya!
Monster Notebook bilgisayarınız var ve çok mu ısınıyor? O zaman izleyin. Dışı leş gibi. Sizce içi nasıl? Hadi bakalım. Her yeri toz olmuş. Termal macun kurumuş. Hiç işlevi kalmamış. Acil bakıma ihtiyacı var. Çiplerin üzeri kötü durumda. Hadi bir de fanların içine bakalım. Tozlu olduğunu düşünüyordum ama bu kadar değil. Sanırım kedisi var. Tozlar gruplaşmış. Yeni bir yaşam formu ortaya çıkmış. Laptopun çalışması mucize. Fanlar arızalanmamış. Hiçbir sorun yok. Başka bir laptop olsaydı şu ana kadar arızalanmıştı bile. Hakkını vermek lazım. Gerçekten canavar. Fanlar elektrikli süpürge gibi bütün evi temizlemiş. Robot süpürgenin icadı olabilir mi? Fanları temizleyip tozlardan arındırdıktan sonra bakır bloklardan ve çiplerden termal macunları zorla da olsa temizledim. Çipler pırıl pırıl oldu. Bu arada bunun menteşesini kıran var mı? Çünkü kasa tasarımı çok güzel. Üst kasası çok sağlam. Menteşe yerleri dökümden yapılmış. Kıran varsa helal olsun. Her şey bitti. Kullanıma hazır. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını.
Ama bu kadar da sigara içilmez ki. Laptop kamu spotuna dönmüş. Her yeri sapsarı, yetmişlik dayılara benzemiş. Zifir her yerini kaplamış. Fanların döndüğüne dua etmek lazım. Sağlam malmış. Bazıları soruyor, sigara bu hale getirir mi? Dumanı üflediğiniz zaman ortamdaki tozlar fanların çekişiyle birlikte iç kısımlara doluyor ve tozlar ufak yerlere takılıp orada kalıyor. Zamanla duvar gibi bir alan meydana geliyor ve sonunda fanlarınız bozulabilir. Sigara içmeyin demiyorum, bu beni ilgilendirmez. Fakat laptopunuzu bu hale getiren zifir ve katran ciğerlerinizi ne hale getirmiştir, orasını siz düşünün. Neyse, bize temizlemek düşer. Bitmiş BIOS pilini değiştirip termal macunları da yeniledikten sonra temizlediğim fanları da geri takıyorum. Laptop anca bu kadar temizlendi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Alırım bir like'ını. Bu da D V D-ROM Toki konutları. Laptopunuzun klavyesi bir sebepten dolayı bozuldu. Ne yapacaksınız? Değiştirmek zorundasınız. Ama bu çok uzun bir işlem. Kahvenizi alın ve izlemeye başlayın. Gördüğünüz buradaki bütün devre elemanlarını sökeceğim. Çünkü klavye alt tarafta. Laptop bayağı pismiş. Şuradaki tozlara bakın. Bu ne böyle? Özellikle sıkıştırılmış gibi. Bütün parçalar çıktı. Şimdi alt kasayı üst kasadan ayırıyorum. Şimdi klavyeyi değiştirme zamanı. Gördüğünüz bu perçinlerin hepsi çıkmak zorunda. Bunlar plastik perçin ve yerine tekrardan monte edilmesi için plastik kaynak gerekiyor. Klavye koruması yani alüminyum parçayı çıkartıyorum. Klavye söküldü. Şimdi yeni klavyeyi takma zamanı. İşte yeni klavye. Eğer plastikleri eritecek havyanız yoksa bu iş çok zor olacaktır. Bu işlem biraz zor ve sabır isteyen bir iş. Klavyenin montajı bitti. Her şey güzel gözüküyor. Şimdi diğer parçaların hepsini takacağım ve montajı tamamıyla bitireceğim. Oo, güzel gözüküyor. Açıl Windows. Windows. Klavye testi başarılı. Bütün tuşlar basıyor. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Laptopun yıkandığını hiç gördünüz mü? Bu videoda göreceksiniz. O kadar fazla sigara içilmişti ki yıkamak zorunda kaldım. Menteşe yerleri kırılmış, belki kalbi bile kırılmış olabilir. Acımasızca kullanılmasına rağmen hala çalışıyor. Her yeri sarı ve tozla kaplanmış. Pardon, tozlar yapışmış. Eldiven takmasaydım sanırım siroz olabilirdim. Kasanın yıkanması şart. Tüm parçaları söktüm ve yıkamaya başladım. Laptopların parçalarını yıkayabilirsiniz. Tabii ki anakarttan bahsetmiyorum. Sökülebilir plastik parçaları yıkanabilir ve yerine montajını yapmadan önce çok iyi kurutmalısınız. Şu akan kire bakın. Tüm parçalar böyle kirliydi ama artık tertemiz oldu. otuz beş dakikalık uzun versiyonu da YouTube sayfamda. Bir göz atın derim. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Eski laptopun çalışıyor diye sevinme. Senin laptopun da bu haldeyse daha fazla uzun sürmez. Ama biraz bakımla eski haline gelebilir. Peki laptopunuzdan memnun musunuz? Hala bu laptopu kullanmak istiyor musun? O zaman yükseltme ile seni biraz daha götürebilir. Yavaş diye bir kenara atmana gerek yok. Sadece biraz ilgiye ihtiyacı var. Hadi bir laptopu kendine getirelim ve yeni versiyonlar kadar hızlı yapalım. Ama cihaz sağlammış. Bu kadar pisliğe iyi dayanmış. Bloklardan çıkan toz mu desem, halı mı desem, sünger olabilir mi? Bilemiyorum, neyse. İlk önce Bakımı, daha sonra yeni termal macun. İç temizliği ve bakımı bittikten sonra hızlandırmak için S S D takviyesi. Eski hard diski C D ROM yerine koyup bir de RAM taktık mı bu iş tamam. Yeni laptoplar kadar hızlı. Yenisini almaya gerek var mı? Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alırım bir like'ını.
Usanma hocam.
Uzaylı kardeşimizin getirdiği laptop. Klavyede yağlar, kasada kirler var. Sanki temizliğe ihtiyacı varmış gibi geldi bana. Tozlar arka kasadan fışkırmış. Acaba içi nasıl bakalım mı? Hadi bakalım. Fanlar kötü gözüküyor ama tamamıyla sökmeden pek belli olmuyor. Bazen böyle duruyor ama içi temiz de çıktığı oluyor. Ama bu onlardan biri değil. Bloklar kötü durumda. Dışarıdan aldığı havayı atamıyor. Tozlar havayı bloklamış. Sıcak hava içeride kalıyor. Laptopunuzun arızalanmasını çok önemsemiyor olabilirsiniz. Ama fanların tanesi sekiz yüz dokuz yüz liradan başlıyor. iki bin T L olanı bile var. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulabilirsiniz. Laptopunuzu ve cebinizi düşünüyorsanız temizliği ihmal etmeyin. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Bu teknoloji bence hala oturmadı. Çok tehlikeli. Sıvı metal laptopunuza uyumlu mu? Termal macun yerine sıvı metal sürebilir misiniz? Bu tarz laptopların bakımı yapılması gerekiyor mu? Tabii ki yapılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hava alacak yer kalmamış. Buna sıvı metal falan dayanmaz. Her laptop gibi bunun da bakıma ihtiyacı var. Sıvı metal var diye bakımsız bırakamazsınız. Blokları ilk defa ben açıyorum. Bakalım ne durumda. Güvendiğimiz sıvı metal çipin her yerine akmış. Gerçekten çok tehlikeli. Her yeri temizleyip termal macun ve sıvı metali de yeniledim. Oyuncu laptoplarına sahipseniz ve yoğun kullanıyorsanız en fazla on iki ayda bir bakım yapmanızı öneriyorum.
Piyanist bana bırak.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Laptopun işlemcisini i üçten i beşe yükselttim. Eski bir laptop olmasına rağmen hala da yepyeni. Benim için ayrı bir yeri var. Çünkü benim de ilk laptopum bundandı. Bu kadar temiz olması normal mi? İçini açtım, içi de tertemiz. E peki buna ne yapacağız? Tabii ki yükselteceğiz. Laptop açılırken altı bip sesi uyarısı veriyor. Bunun sebebi BIOS pili. BIOS pilini değiştirdikten sonra sorun düzelecektir. Her yeri tertemiz ama termal macun tabii ki kurumuş. İlk defa ben açıyorum. Eski bilgisayarların işlemcisi değişebiliyor. Tabii ki bazı bilgisayarların, hepsinin değil. Intel i üçü i beş yapabiliyorsunuz ve hiçbir sorun çıkmıyor. dört dört sekiz gigabayt buna yetecektir. dört yüz seksen gigabayt S S D taktık mı bilgisayar fişek gibi olacak. Tabii ki C D ROM kullanılmıyor. Onun yerine eski hard diski C D ROM tarafına koyuyorum. Ofis ve küçük işler için ideal. Yeni laptop almaya gerek yok. Bu tarz videolar için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık iki çekirdek değil, dört çekirdek. Görüşmek üzere. Laptopta Ryzen dokuz mu? Gördüğünüz bu laptop sadece bir yıllık. Termal macun kurumuş ve çok ısınıyor. Bu tarz işlemcilere sahip oyuncu laptopunuz varsa termal macun çok uzun süre dayanmaz. Eğer gerektiğinden fazla F P S kayıpları yaşıyorsan laptopunun bakıma ihtiyacı olabilir ve bakımını ihmal etme. Çünkü hiç ucuz cihazlar değil. Türkiye'de ucuz ne kaldı ki? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Vayda, bu ne böyle? Yeni bir bilgisayar, yeni virüsler. Sanırım koronavirüsü Türkiye'ye bu laptop Laptop'tan bulaştı. Dış kasasına artık tozlar yapışmış. Beni temizle diye acınası bir ses geliyor adeta. Klavye gerçekten çok pis. Altı klavyeden daha pis. Elimi nereye atsam pislik çıkıyor. İçini açınca manzara gittikçe kötüleşti. Bırakın fanların kirini, laptopun içine tozlar yuva yapmış. Sanırım çok fazla sigara içilmiş. Tozlar katrana yapışmış, yeni bir tür oluşmuş gibi. Şimdi her parçasını teker teker temizleyeceğim. İlk alındığı gün kadar temiz olmasını sağlayacağım. Blokları yıkamadan bu pislik çıkmaz. Anakartın her yeri temizlendi. Bloklar temizlendi. Termal macun yenilendi. Isı bantları yenilendi. Kasayı da yıkayıp temizledim. Temizleyebildiğim kadar her yeri temizledim. Böylesine temizlemeyi çok seviyorum. Çünkü sonuç harika gözüküyor. Şimdi geri toplama zamanı. Çıkarttığım her parçayı yerine takıyorum. Klavyenin pisliği beni benden aldı. Gerçekten çok pis. Zor da olsa o da temizlendi. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alırım bir like'ını. Muhtemelen alındığı günden beri temizlenmeyen bir laptop. Çok fazla eski değil ama içi çok kötü gözüküyor. Fanlar, bloklar her yer dolmuş. Biraz daha böyle kullanılsa ekran kartı arıza verebilir. Termal macun çiplerin üzerinde o kadar fazla kurumuş ki soğutucu bloğu çıkarmakta çok zorlandım. Neyse ki fazla geç kalınmamış. Tozlar resmen laptopu bırakmıyor. Bir git bu oğlum. Laptopta ne yazık ki M iki S S D yok. Hard disk var. Bu yüzden laptop çok yavaş kalıyor. Bir M iki taktıktan sonra laptop fişek gibi oldu. Bu kadar hızlı olabileceğini ben de bilmiyordum. Çok şaşırtıcı. dokuz saniyede açıldı. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Fanların içi dışı dolmuş. Laptop nefes bile alamazken düzgün çalışmasını bekliyorlar.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Dünyanın en iyi laptopuna sahip olsanız bile bakımlarını zamanında yapmazsanız F P S kayıpları ve droplara neden olur ve oyunda takılmalar sizi çıldırtabilir. Yapmanız gereken basit. Fanların bakımı ve yeni termal macun. Blokları kaldırdığımda toz yumakları görüyorum. Fanlardan tozları toparlayalım. Hiçbir toz benden kaçamaz. Güzelim laptop ne hale gelmiş. Termal macun çimento gibi kurumuş. Acil bakıma ihtiyacı var. M X dört termal macun bu işin üstesinden gelir. Beni hiç yanıltmadı. Her şey bittiğine göre kasanın dışını temizleme zamanı. Arkadaş ekrana fazla hapşırmış sanırım. Ekran, klavye ve kasanın da temizliği bittikten sonra bakım tamamdır. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Alırım bir like'ını. Laptopumda sürekli drop yiyorum. Tüm güncelleştirmeleri yaptım. Bütün driverlar tamam. F P S kayıpları da çok. Laptopum çok fazla ısınıyor. Sence bunların sebebi ne? Çok fazla toz kaplamış olabilir mi? Çiplerdeki termal macun kurumuş olabilir mi? Bilgisayarının bakımını en son ne zaman yaptın veya yaptırdın? Bilgisayarın termal macunları kuruduysa, nefes alamıyorsa o zaman droplar çok normal. Eğer çipleriniz çok fazla ısınırsa F P S kayıpları yaşayabilirsiniz. iki yüz F P S'lerden otuz F P S'lere kadar düşebilirsiniz. Çipleriniz çok fazla ısınırsa kapanma sorunları veya çiplerde arızalar meydana gelebilir. Bakımları için arızalanmasını beklemeyin. Sürücülerinizi hep güncel tutun. Windows'u sürekli temizleyin. Masaüstünüz çok fazla dolu olmasın. Performansının aynı kalmasını istiyorsanız o zaman bakımlarını ihmal etmeyin. Oyuncu laptopunuz varsa on iki ay içerisinde kesinlikle bakıma sokmalısınız. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
İpince ekranı ve dört K görüntü kalitesiyle karşınızda Gigabyte Aero. Menteşeleri çok yumuşak, tek elle açılıp kapanabiliyor. Dış tasarımı çok şık. Bakalım içi ne durumda. Tabii ki toz yuvasına dönmüş. Çok fazla belli olmasa da oyuncu laptopu için bu çok fazla. Toplamda iki tane N V M girişi mevcut. Chipset soğutucusu burada güzel bir detay. Bakalım bloklar ne durumda. Bu tıkanıklık laptoplarda F P S kayıpları ve droplara neden olur. Termal macun bakımına biraz geç kalınmış gibi gözüküyor. Blokları temizledikten sonra eski termal macun kalıntılarını temizliyorum. Bu çok önemli. Yoksa yeni termal macun hiçbir işe yaramaz. Fanların tozlarını bir türlü çıkaramadığım için onları yıkadım. Çipler de pırıl pırıl olduktan sonra yeni termal macunu yeterli miktarda sürüyorum. Fazlasına gerek yok. Kasanın içi mis gibi oldu. Şimdi dışını temizlemede sıra. Klavye tarafını dikkatli bir şekilde temizliyorum. Her şey bitti. Laptop gençleşti resmen. Bu kadar mı fark eder? Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Temiz kalın. Hoşça kalın.